Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde düzlemsel bir tabakanın kütlesini ve kütle merkezini ve yardımcı olacak moment kavramını göreceğiz. Bu gibi bir konuyu tek değişkenli fonksiyonları incelerken işlemiştik. İsteyen arkadaşlarımız oradaki bölüme de bakabilir arkadaşlar. Kütle merkezi dedim. Başlıkta ağırlık merkezi var. Aslında ağırlık merkezi yerine kütle merkezi kavramını kullanmak daha doğru olacaktır. Ama zaman zaman ağırlık merkezi de kullanılır. Arkadaşlar şimdi düzlemsel bir tabakanın ağırlık merkezini bulurken o levhanın yoğunluğunu, şu yoğunluk bakın yoğunluğunu, yani herhangi bir x y noktasındaki yoğunluğunu, bu x ve y yazılmış, neden öyle demiş? Herhangi bir x y noktasındaki yoğunluğundan bahsediyoruz. Bu yoğunluk bazen sabit olabilir. Yani levhanın, levha diyelim ki böyle bir şey, her noktasında yoğunluğu aynı olabilir. O zaman biz buna yoğunluğu sabit deriz. Ama bazen levhanın yoğunluğu şuradaki x ve y noktalarına göre değişir. Buna da biz değişken yoğunluklu deriz. Burada bu yoğunluk bazen bize verilir. Yani denilir ki yoğunluk eşittir işte iki x artı beş y denir. Ya da şöyle denir. Yoğunluğu budur denir. Bazen de bu sözlü olarak verilir bize. Denir ki düzlemsel bir tabakanın üzerindeki bir x virgül y noktasındaki yoğunluk, şimdi bunu tamamen atıyorum. Bu noktanın merkeze olan uzaklığına eşittir denir. Yani diyelim ki koordinat düzlemi şurası, merkez burası. Şu x virgül y noktasındaki yoğunluk ne kadarmış? Bu noktanın şu merkeze olan uzaklığı ile verilir denirse o halde yoğunluk ne olacaktır?
Şu uzunluk ne olacak? Şuradaki uzunluk kök içinde x kare artı y kare olacaktır. Her neyse, netice olarak bize yoğunluk verilecek. Gerek değişken bir yoğunluk olacak, gerekse sabit bir yoğunluk denecek bize. Evet, yoğunluk verildiyse şu formülü kullanarak bu düzlemsel e, tabakanın kütlesini bulmuş olacağız. İkinci olarak ağırlık merkezini bulmak için birinci momentleri bulmamız gerekir. Birinci momentler dediğimiz bunlar arkadaşlar. Ağırlık merkezinin bulunmasında kütle ve birinci momentler kullanılır. Burada aşağıda tabi bazı formüller var. Bunları ben size verdim. Hatta başka formüller de var ama örneğimizde onları kullanmayacağımız için sadece bu kadarlığını vermekle yetindim. Şunları, hatta şunları bile kullanmayacağız. Ama bilgi olarak elinizde bulunsun arkadaşlar. Şimdi örneğimizin çözümüne geçebiliriz. Örneğimizi okuyalım. X eşittir y eksi y kare eğrisi ve y eşittir eksi x doğrusu ile sınırlı düzlemsel plakanın yoğunluğu bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Bak şurada. X'e ve Y'ye bağlı olarak bu şekilde verilmiş. Bu düzlemsel tabakanın ağırlık merkezini bulunuz. Sorumuz bu. Şimdi biraz önce konuşmuştum ama tekrar burada üzerinde durmak istiyorum. Yoğunluk burada bakın X'e ve Y'ye bağlı olarak bu şekilde verilmiş. Tamam mı? Şimdi şu ifadeyi bize sözel olarak da verebilirdi. Bize buldurtturabilirdi. Yani şöyle, sözel olarak şöyle söyleseydi bakın arkadaşlar, e, tabakanın üzerindeki herhangi bir X Y noktasındaki yoğunluk o noktanın apsisiyle ordinatının toplamının iki katına eşittir deseydi biz yine bunu yazacaktık. Burada dikkat ederseniz hazır verilmiş ilk örnek olması hasabıyla yoğunluğu size ben verdim. Ama biraz önce söylediğim ifadeyle de bu yoğunluğu size verebilirdim. Şimdi ağırlık merkezinin bulunması için ne gerekiyor arkadaşlar? Biraz önce formülleri gösterirken söylemiştim. Kütle Sonra birinci momentler bulunması gerekiyor. Bunlar bulunduktan sonra neyi bulacağız? Plakanın ya da tabakanın ağırlık merkezinin x'ini ve y'sini bulabiliriz. Kütleyi nasıl buluyorduk ona bakalım. Kütle eşittir. Formülümüz şöyleydi arkadaşlar. R bölgesi üzerinden yoğunluk D A. İşte bu iki katlı integralin sonucu bize neyi verecek? Bu yan taraftaki düzlemsel tabakanın kütlesini verecek arkadaşlar. Burada ben arkadaşlar verilen eğriyi ve doğruyu önceden yerleştirdim. Eğri ve doğru çizimi gayet basit olduğu için bölgeyi hemen ekrana yansıtmış oldum arkadaşlar. Yapmamız gereken bu integrali hesaplamak olacaktır. Şimdi iki katlı integral, yoğunluğumuz neydi? iki x artı y D A. D A dediğimiz neydi arkadaşlar? D x D Y ya da D y D x. Bu neye bağlı olacak? Şu bölge üzerinden integral alacağımız için buradaki R dediğimiz neydi? Bu düzlemsel bölge. Bu R'ye bakarak dx dy'yi mi tercih edeceğiz yoksa dy dx'i mi tercih edeceğiz? Bu önemli. Şimdi burada hangisini seçersek e, integrali, iki katlı integrali daha kolay çözeceğiz. Şimdi bak dikine gittiğimizde önce bu eğri, sonra bakın bu eğri. Ta y eksenine kadar, bak şuraya kadar hep aynı. Altta doğru, üstte eğri. Ama y ekseninin sağına geçtiğimizde altta bu eğri, üstte bu eğri. Ha, bakın bu bölgeyi ikiye ayırmak durumunda kalacağız. Aşağıdan geldiğimizde diyorum bakın. Doğru, eğri, sonra y ekseninin sağından ne oluyormuş? Eğriden eğriye. O halde burada Bu yolu denemeyeceğiz. Şöyle gideceğiz o halde. Bak buradan gidelim. İlk önce doğruya varırsınız. Sonra eğriye. Doğruya varırsınız. Sonra eğriye. Doğruya varırsınız. Sonra eğriye. Yani hep doğrudan eğriye, doğrudan eğriye şeklinde. Ama biraz önce ne yapmıştık? Doğrudan eğriye, aşağıdan yukarı doğru gittiğimizde doğrudan eğriye, doğrudan eğriye. Ama y ekseninin sağına geçtiğimizde eğriden eğriye. Bu hangi zorluğu çıkaracaktı bize? İntegrasyon bölgesini ikiye bölmek durumunda kalacaktık arkadaşlar. Pekala, böyle yaptığımızda buraya ne yazacağız? Dy dx mi, dx dy mi yazacağız? Ona bakalım. Dx dy dediğimizde şuraya x sınırlarını, şuraya da y sınırlarını yazıyorduk. Bunu iki katlı integrallerin ta baş taraflarında anlatmıştık. Dışarıda y sınırı var. Bölge nerede başlıyor? Bakın sıfırda başlıyor. Ta şurada bitiyor. Dışarıda y olduğu için sıfırdan ikiye kadar. Şimdi dikine geçtiğimizde, yani x'e geçtiğimizde doğruda başlıyor, eğride bitiyor. Doğruda başlıyor, eğride bitiyor. Hep doğruda başlıyor, eğride bitiyor. Ha, o zaman e, bunu tercih edersek, dx dy'yi tercih edersek tek bir hamlede iki katlı integrali çözmüş olacağız. Evet, o halde sınırları yerleştirelim. Ne diyeceksiniz? Dışarıda dy olduğu için önce şuraya y sınırlarını yazacaksınız. Bölge sıfırda başlıyor. Nerede bitiyor? ikide bitiyor bak. En son ikide bitiyor. İçeride x olduğu için nerede başlıyor? Doğruda başlıyor. Eğride bitiyor. O halde şurada doğru denklemini, şuraya da eğri denklemini yazacaksınız. Ancak şurada dx olduğu için x eşittir diye yazmamız gerekir. X sınırlarını yazarken. O halde doğrunun denklemi şurada bakın ne olacaktır? Y eşittir eksi x doğrusu. Ama şuraya yazarken ne diyeceksiniz? X eşittir diye yazmamız lazım. O halde x eşittir ne olur? Eksi y. Yani şuradan ne yapıyorsunuz? Bak şuradan X'i çekiyorsunuz. Aynı şekilde şuraya yazarken yine x eşittir diye yazmanız lazım. Zaten burada x eşittir y eksi y kare denmiş. Yani üst sınırımız y eksi y kare olarak yazılması gerekiyor. Şimdi bakın integrasyon sınırlarını da yazdım. Sıra geldi bu integralin çözülmesi işlemine. Şurada şöyle bir başlangıç yapalım. Şöyle siyah kalemle yazalım isterseniz. Sıfırdan ikiye. Şu iki sayısı da sabit olduğu için dışarıya atıyorum. Şimdi şuranın integralini alacaksınız ilk önce. X'e göre. X'in integrali x kare bölü iki artı y'nin integrali x y. Sınırlar eksi y'den y eksi y kareye dy. Şimdi şuradan başlayalım isterseniz. M diyelim. M eşittir. Bakın şu ikiyi içeriye çarptığımızı düşünürseniz aslında sıfırdan ikiye x kare rasyonel ifadeden kurtulmak için iki x y diyelim şu halde. Sınırlar eksi y'den y eksi y kareye olmuş oldu. Evet. Şimdi tabii şurada bir de ne var? Dy var. Önce üst sınırı x gördüğümüz yere yazalım. Sıfırdan ikiye y eksi y karenin karesi artı iki çarpı y eksi y kare çarpı y. Şimdi üst sınırı yazdık. Sıra geldi alt sınırın yazılmasına. Eksi diyeceğiz. Evet, eksi y'yi x yerine yazdığınızda ne gelecek? Y kare. Şöyle y kare. Burada eksi var. Buna dikkat etmek lazım. Şuraya yazdığınızda ne gelecek? Eksi iki y kare. Parantezin önünde de bir eksi olduğundan şurası artı iki y kare. Şöyle diyelim dy olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada aslında zor bir integral yok. Şunu tabii halledeceksiniz. Bunun karesini açacaksınız. Bu çarpma işlemlerini yapacaksınız. Y kareli, y küplü, y üzeri dörtlü bir terim ortaya çıkacak.
Onların integralini almak da aslında oldukça kolay. Ama ben şimdi onun integraliyle uğraşmak istemiyorum. Direkt bunun sonucu on altı bölü on beş olarak bulunur arkadaşlar. Yani yapacağınız iş şu. Şunun karesini açacaksın. Mesela y kare eksi iki y küp artı y üzeri dört olacak. Sonra bunu, bunu çarpacaksın. Hepsini derleyip toparladığında y kareli, y küplü, y üzeri dörtlü bir e, fonksiyon ortaya çıkacak. Onun da integralini y'ye göre almak oldukça kolay. Sonra sınırların yerine yazdınız mı on altı bölü on beş olarak sonuç bulunur. Yani kütlesi neymiş arkadaşlar? on altı bölü on beş. Şimdi ağırlık merkezinin bulunması için bir de ne gerekiyordu? M X gerekiyordu. M X'in formülü neydi? Hemen şöyle yazalım. R bölgesi üzerinden y çarpı, şunu artık yoğunluğu direkt yazalım. iki çarpı x artı y D A. Şurası yoğunluk. Bu. Bu integrali çözmeniz lazım. Bu integral de şöyle tekrar. Y çarpı iki çarpı x artı y. Burada artık e, bölgeyi dx dy mi diyeceğim yoksa dy dx mi diyeceğim diye düşünmeyin. Aynen yukarıdaki sıralamayı, yani şu sıralamayı alırsanız size kolaylık sağlayacaktır. Yani ne diyeceksiniz? Dx dy diyeceksiniz. İntegral sınırları da sıfırdan ikiye, eksi y'den y eksi y kare olarak alınacak. Tabi sonra ne yapacağız? İntegralini alacağız arkadaşlar. Belli bir e, noktaya kadar gidelim. Sonra gerisini direkt yazacağım. Şunları yazıyoruz. Eksi y, y eksi y kare. Şimdi şu çarpma işlemini yapacağız. iki x y, iki y kare dx dy eşittir sıfırdan ikiye. Şimdi integrale geçiyoruz. Bakın şuranın integralini alacağız. Ama hangi değişkene göre? X'e göre. O halde şuranın integralinden, şu x'in integralinden x kare bölü iki gelecek. ikiler gidecek. Sadece x kare kalacak. X kare y olacak. Artı.
Şuranın integrali x'e göre orası sabit olduğu için iki x y olacak. Evet. Heh. Şurada kareymiş bu arkadaşlar. Şurada kare çünkü. Evet. X çarpanı gelmiş oldu önüne. İntegrasyon sınırları eksi y'den y eksi y kareye dy. Devam ediyorum. Sıfırdan ikiye. Ne yapacağız? Önce üst sınırı şurada yerine yazacağız. X gördüğümüz yere yazacağız tabii. Ne olacaktır? Yazalım. Y eksi y karenin karesi çarpı y. Bak şuraya şunu yazdım. Sonra sıra geldi buraya. X gördüğümüz yere yazıyoruz. Artı iki tane y eksi y kare çarpı y kare. Şimdi sıra nereye geldi arkadaşlar? Şunları temizleyelim. Eksi y'yi burada yerine yazmaya. Eksi diyeceğiz. Ne gelecek? Y küp. Sonra şuraya geldi sıra. Eksi vardı. Şu eksi y'den dolayı şuradan bir eksilik gelecek. Artı yapar. Ne olacak? iki y küp. Sonra şunu büyük parantez yaptığımızı düşünün artık. Dy diyeceğiz. Şöyle devam edelim. Bakın işte bundan sonra da yine işlem kalabalığı arkadaşlar. İnanın öyle zorluk yok. Mesela şuradan ne gelecek? Y küp gelecek. Şunu şöyle çarpacaksınız. Bak y üzeri dört. Y küplü ifade olacak. Şuranın karesini açacaksınız. Açtıktan sonra y ile çarpacaksınız. Yine burada bakın şöyle bir şey gelecek. Y kareli, y küplü, y üzeri dörtlü terim gelecek. Onun da integralini alması oldukça nedir? Kolaydır. Ee, o kısmını da aslında uzatmak istemiyorum, yapmak istemiyorum. Direkt yazacağım. Onun sonucu da on altı bölü on beş olarak bulunuyor arkadaşlar. Bunları ama siz kendiniz çözün. Lütfen bunları eliniz pratikleşsin. Bunları yapmazsanız sınavlarda eliniz ayağınıza dolaşır arkadaşlar. Yani bu işlemleri muhakkak yapın. Siz buradan e, nasıl geldi bunu muhakkak kendiniz görmeniz gerekiyor. Son olarak ne yapmamız gerekiyor? Bir de M Y'yi bulmamız gerekiyor. M Y dediğimizde şuydu. X çarpı yoğunluk iki x artı y Dx dy. Bunu artık hep aynı alacaksınız. En kolay yöntemi buydu çünkü. Dy dx yaparsanız iki bölge oluşuyordu. Sınırları da aynen yazacaksınız. Sıfırdan ikiye, eksi y'den y eksi y kareye. Evet. Bundan sonra yapılması gereken ne olacaktır? İntegral hesaplanması olayı olacak. Hemen şöyle yapalım. Sıfırdan ikiye, eksi y'den y eksi y kareye. Şuranın integralini alalım. Tabii x'e göre alıyorsunuz. Şunu da şunu çarptınız. Ne oldu? iki x kare. İntegrali ne olacak? iki x küp bölü üç. iki x küp bölü üç. Artı iki x ile y'yi çarptınız. Şurayı çarptınız. iki x y. X'e göre integral aldınız. iki x kare bölü iki yani x kare y olacak. Evet, şimdi artık şunları silmemiz lazım. Çünkü integrali almış olduk değil mi arkadaşlar? Şöyle şunu yana yaklaştıralım isterseniz. Heh. Ne yapacağız? İntegral sınırlarını eksi y'den y eksi y kareye dy diyeceksiniz. Tabi integrasyon sınırlarını da yazalım isterseniz. Ondan sonra e, integralin hesaplanmasına geçebiliriz. iki çarpı x gördüğümüz yere şuradaki sınırları yazıyoruz. Y eksi y karenin küpü bölü üç artı y eksi y karenin karesi y. Şunu yaptım. Şimdi alt sınırı burada yerine yazacağım. Bunları sileyim. Evet. Eksi diyeceğiz. Değil mi? Şöyle şuraya yazalım isterseniz. Eksi diyeceğiz. Ne olur? Tabii şuradan bir eksilik gelecek. Tek kuvvet olduğu için. Formülden de bir eksi var. Artı yaptı. iki y küp bölü üç eksi, bakın şuradan şu eksiği, aşağıdaki eksiği bu kare ne yapacak? Yutacak. Ne olacak o zaman? Eksi gelecek. Formülden geliyor bu. Y küp gelir. Y küp. Dy. Evet, bakın yine burada mesela şuradan e, ne gelir? Eksi y küp bölü üç gelir. E, yukarıdaki çarpmalar yapıldığında ne gelecek? Y üzeri altılı, y üzeri beşli, y üzeri dörtlü ifadeler oluşacak. Onların integralini de hesaplamak oldukça kolaydır. Ama iyi bir işlem kalabalığı var arkadaşlar bakın. Onu söyleyebilirim. Buradan şöyle bir sonuca ulaşacaksınız. on altı bölü otuz beş eksi on altı bölü otuz beş olarak bulunur. Sonra da bir bölgenin ağırlık merkezinin x'i nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Formülümüz şöyleydi. M Y bölü M şeklinde. Buradan bulduğumuz M Y'yi eksi on altı bölü otuz beş bölü M kütlemiz neydi arkadaşlar? on altı bölü on beş eşittir. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız eksi üç bölü yedi bulunur. Aynı şekilde ağırlık merkezinin y'si de M X bölü M olacak. Buradan on altı bölü on beş bölü on altı bölü on beş. Bulunan değerler bunlardı. Buradan da ne gelecek? bir. O halde X Y ikilisi şöyle olmuş oluyor. Eksi üç bölü yediye bir. Ağırlık merkezi eksi üç bölü yediye bir noktasıymış. Bunu da şekil üzerinde görmek gerekirse şuraları temizlediğimizde şöyle hemen şöyle şey yapalım. Evet. Şöyle isterseniz bakalım. Neydi? Eksi üç bölü yediye. Eksi üç bölü yedi şuralarda bir yerde. Bir nerede? Bir de burada. İşte ağırlık merkezi buralarda bir yerdeymiş arkadaşlar. Soru tamamen formüle dayalı ancak iki katlı integral bilgisini e, test eden bir örnek arkadaşlar. Biraz uzun ama bu tip sorularda maalesef böyledir arkadaşlar. Tabi burada yoğunluk sabit verilseydi işimiz biraz daha kolay olabilirdi. Çünkü şuradaki çarpmalar, integralin içindeki çarpmalar sorunun çözümünü uzatıyor arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.